Evet, bitmiş hali böyle olacak. Yeşil noktadan başlayıp kırmızıda bitireceğiz. Bugünkü VEX V R çalışmamızda alanlar içerisinde disk labirentini çözmeye çalışacağız. Bunun için etkinlikler kısmından bizden neler istendiğini bulmamız gerekiyor öncelikle. VEX V R derslerinden disk labirenti kısmında bizden istenen üç değişik görev var. Biz ilkini çözelim. Disk Maze kısmında bakın buraya geldim. Education vex nokta com STEM Lab kısmından VEX V R aktiviteleri kısmındayız. Eğer V R'da ders çözecekseniz buradaki içeriğe öncelikle bakmanız gerekiyor. Buradan kopyasını oluşturuyorum kendi drive'ıma. Çünkü Türkçeleştirmek istiyorum. Bakın yapay zeka eklentisiyle translate deyince direkt hiç uğraşmadan anında Türkçe'ye çevirebiliyorum. Evet, disk renk labirenti dediğimiz kısımda bizde birinci seviyede istenen şuymuş. Ön göz sensörünü kullanarak, biliyorsunuz altta da göz sensörü var. Buradaki bitişe kadar hareket edeceğiz ve en az beş tane diskin rengini tespit edeceğiz. Yani beş tane diske uğramamız gerekiyor. Başlangıcımız yeşil, bitişimiz kırmızı olacak. Bu birinci seviyede istenen. Ön göz sensörünü kullan, yeşilden başla, kırmızıda bitir ve en az beş adet ne yap? En az beş adet diske uğra. Biz hepsine uğrayacağız. Şimdi robotumuz başlangıç kısmında görüyorsunuz. Önceki kodlarımı sildim. Gezdiğimiz güzergahı göstermesi için öncelikle kalemi aşağı indiriyorum. Ben İngilizceyi tercih edeceğim. İngilizceyi tercih ediyorum ben. Velocity yani sürme hızını yüz ayarlayacağım. Ama yüzde baktım robot bazen kontrolde zorlanıyor. Onun için velocity yani hız ayarlarını ve dönme hızını ve sürme hızını yüzde yetmişe ayarlıyorum. Şimdi kalemimizi aşağı indirdik. Drive forward'da gidiyoruz. Ön göz sensörüyle ilk yeşil diski gördüğümde bir durmam lazım değil mi? Ben bunun için wait until bloğunu kullanacağım. Wait until. Oluncaya kadar devam et. Ne oluncaya kadar devam et? Benim ön gözüm yeşil rengi görünceye kadar devam et. Görünce de dur. Bakalım çalışacak mı? Daha sonra dönmem lazım. Hangi yöne? Tabii ki sağ yöne dönmem lazım değil mi? Çünkü artık sağ tarafta bir başka neyim var? Mavi diskim var. Bunu kopyalıyorum. Devam et düz olarak git diyorum. Artık önünde yeşil Değil de maviyi görünce bu sefer dur diyorum. Bakın sağa döndü, mavi görünce durdu. Wait until bloğu bu şekilde gayet stabil çalışıyor. Sadece biraz kodlarımız fazla olacak. Duplicate yani çoğalt diyerek şimdi tekrar bırakıyorum. Tekrar oluncaya kadar gitsin. Ne oluncaya kadar gitsin? Önünde mavi bir disk görünceye kadar devam etsin. Mavi renk. Bakın tekrar gitti. Algılayınca durdu ve tekrar nereye döndü? Sola. Yine sola dönmesiyle diski algılaması doğru çalışıyor. Evet. Tekrar drive forward, ileri git. Ön göz mavi rengi algılayınca dur ve sola dön. Bakın bu komutta şu ana kadar bir, iki, üç, dört, beş tane gezdim. Şimdi altıncıya geliyorum. Artık ama rengim ne olacak? Altıncıda mavi değil de yeşil rengi görünce dur. Evet, yeşil rengi gördü ama tam da göremedi. O zaman ben burada yeşili herhalde yazmayı unuttum. Evet, burada yine blue bırakmışım. Bunu green'e çekmem lazım. Evet, green'e çekmem lazım. Green'i gördükten sonra da artık sola değil de sağa dönmesi lazım. Evet, geldi. Ön göz sensörü wait until bloğuyla algılayınca duruyor ve durduktan sonra mavilerde sola, yeşillerde sağa dönüyor. Şimdi tekrar önünde bir mavi blok var. Mavi renk var. Ön diskimiz tekrar resetleyelim. Görünce de sola dönmesi lazım tekrar. Bakın wait until bloğuyla ön göz sensörünü kullanarak mavilerde sola, yeşillerde ise sağa dönerek şu ana kadar bütün diskleri, bütün renkleri, bütün e, alandaki nesneleri tanımlayabildik, görebildik. Artık son bir yeşil bloğumuz kaldı. Burada da ön göz bloğum yeşili gördüğünde duracak ve sağa doksan derece dönecek. Soruyu bize öyle hazırlamışlar ki sol ve sağ komutları renklerle de uyumlu. Ve son olarak artık ön göz kırmızıyı görünce ne yapması lazım? Durması lazım. Böylelikle görevimizi tamam, tamamlamış olduk. Bakalım kaç saniyede tamamladık? Evet, bakıyoruz. Kaç saniyede tamamladık? Evet, yaklaşık on bir nokta beş saniyede, on bir saniyede görevimizi tamamlamış olduk. Demek ki wait until bloğuyla bu bizim birinci çözümümüz olsun. Wait until bloğu kullanarak ön göz sensörüyle bu şekliyle bir çözüm üretebiliriz. Şimdi ikinci çözümümüzü de While bloğuyla. While. While bloğuyla çözmek için şöyle diyeceğiz burada. Ee, kırmızı değilse sürüşe devam etmeli. Bizim en son kırmızıda durmamız lazım. While iken ön göz kırmızı değil iken sürmeli. Kırmızı olunca da ne yapmalı? Stop yapmalı. Demin çözümde görmüştük. Mavilerde sola, mavilerde sola, yeşillerde de sağa dönünce komutumuz çalışıyordu. O zaman while komutuyla önünde eğer yeşil bir yeşil bir renk tanıyor ise yeşillerde sağ, mavilerde ise sola dönmesini önereceğiz. Evet, böylelikle iki tane if bırakıyorum. Eğer diyorum sen yeşil gördün ise sağa dön. Eğer sen mavi gördün ise sola dön. Bu while bloğun içerisindeki e, bir drive daha eklememiz lazım. If'ten önce. Döngü içerisinde drive mutlaka olmalı. Evet, onu da doğru yerine bıraktım. Bakın çok daha az komutla, çok daha az komutla while bloğu kullanarak bütün sahadaki nesneleri tanımlayarak başlangıçtan çıkışa doğru ilerlemiş oldum. Süre yine yaklaşık aynı. Sürede değişen bir şey olmadı. Kod satırım azalmış oldu. Ön göz sensörünü ve while döngü bloğunu kullanarak bu şekilde çok daha kısa bir sürede çözüme ulaşmış olduk. Peki acaba süreyi artırsak çok daha hızlı bir şekilde sonuca ulaşabilir miyiz? Gerçek hayatta da hiçbir zaman robotu çok çok yüksek hızlarda süremeyiz. Gördüğünüz gibi artık kodlar bu kadar hızlı harekete dayanamadı ve saçmaladılar. yüzde seksen beşe çekelim velocity'yi, yani hızı. yüzde seksen beşte de bakın stabil çalışmadı. Siz de değişik değerler deneyebilirsiniz. Daha kısa sürede bitirmek için. yüzde seksen deniyorum sürüş hızını. Yine zorlandı. Yine stabil olmadı. Dönüş hızını biraz küçülteyim. Evet. yüzde seksende şu an gayet başarılı bir şekilde kodlar çalışıyor. Ve yaklaşık bir saniye, bir buçuk saniye daha önce bitirmiş olduk.